Geçenlerde Antep'teyim. Hatta Bingöl'e gittim geçen hafta. Arabayla gidiyoruz. İşte sağdan soldan işte büyükbaş hayvanlar. Eşeğin bir anırdı. Dedim kardeşler şu an dedim bir davetçi var dedim, tamam mı? Davetçi bize o kadar güzel nasihatta bulundu ki. Davetçi mi dedi? Evet dedim. Eşeği gösterdim. Şimdi Resulullah Aleyhisselam ve Kur'an'daki ayetlere de dikkat edin. Hayvanlardan, böceklerden, çiçeklerden bahseder. Resulullah Aleyhisselam bindiğimiz o binilen hayvan cinsinden eşekten bahsediyor. Ne diyor? Eşek şeytanı gördüğü zaman anırır diyor. Doğru mu? Doğru. Şimdi şu eşek, şu da şeytan. Eşek şeytanı gördü ve anırdı. Bundan normalde bana ne? Yani şu bilgiden bana ne? Gördü ve anırdı. Ben biliyorum ki şeytan eşekleri kandırmak için gelmedi. Şeytanın projesinde eşekler kandırmak yok. Şeytanın projesinde kesinlikle ben varım, siz varsınız. Ve acımasız şeytan. Peki neden eşek anırması bilgisi 1400 sene önceden günümüze kadar geldi? Ben bu bilgiyi nasıl kullanacağım? Sanki şu davetçi, hayvan cinsinden bir davetçi, diyor ki bana, Feyzullah diyor dikkat et eşek var, şeytan var diyor. Şimdi şeytan deyince aklımıza ne gelecek? Resulullah Aleyhisselam şu hadisi gelmeyecek mi? Damarlarda kan gibi dolaşır. Şeytan hedefi neydi? Beni saptırmak, cehennemin dibine atmak. Aman Allah'ım şeytan var. Ne yapmam lazım? Toparlanmam lazım. Euzubillahimineşşeytanirracim demem lazım. Bakın şuradaki bir davetçi o Bingöl yolunda bunu hatırlatıyorsa bu güzeldir. Ve yine bu şunu anlatıyor bana sanki. Eğer Feyzullah diyor Allah'ı zikretmeden kalkarsan bir toplulukta düşün ki ben öldüm ve sen benim leşimi yiyorsun. Evet bu öyle diyor. Şimdi kardeşler ayet hadislerdeki o hayvan, bitki, doğadaki kuşlar, böcekler, bulut bunlara bakın. Hangi ayet ve hadislerde geçiyorsa o ayet ve hadisleri alıp evrene serpiştireceğiz. Tek tek görüp onlarla konuşacağız. Sürekli gördüğümüz 3-5 tane örnek vereyim size. Allah-u Teala şeyden bahseder. Göğün boşluğunda Rahman'ın buyruğuna boyun eğdirilmiş bulutlarda ibretler vardır der. Normal bir bulut. Biz o bulutu gördüğümüz zaman düne kadar havada bir bulut uçuyor. Ya da havada bulut var. Aa, ne kadar güzel bir bulut. Yani bu tüm sözleri yan yana getirin. Eşittir, karşılığında hiçbir şey yok. Yani ecir falan yok burada. Ecir ne de var? Ya Rabbi şu an senin yarattığın bulutlar hareket halinde.
Bir ayetten bahsettim ben. Ayet demek ne demek? Kur'an'da geçer. Kur'an kimin sözü? Allah'ın sözü. O an Allah'la konuşuyorsunuz. Bak Feyzullah, bulut hareket halinde. Sen de hareket haline geç. Koluna bir sinek konar. Onu ondan tekrar senden alıp tekrar onu alamazsın der Allah-u Teala. Bak bir sinek sana bir ayeti hatırlatıyor. Resulullah Aleyhisselam müminin misali bal yapan arıya benzer diyor. Eğer markette bal gördüğümüz zaman aklımıza bu hadis gelsin. Mümin insan bal yapan arıya benzer. Arı ne yapar? Bal yapar. Nasıl bal yapar? Temizinden alır diyor Resulullah Aleyhisselam ve en güzelini temizinden bırakır diyor. Yani o bal sadece fiyatı dikkatimi çekiyor. Çekmesin artık. O bal bize bu hadisi hatırlatsın. Bu hadis bize Müslümanın yani çok verimli olması gerektiğini hatırlasın inşallah. Şimdi eğer bu etkenler de bir yere kadar bizi götürüyorsa ya da yetersiz olduğuna inanıyorsak bu kez kardeşler yani davet sahasında harekete geçebilmemiz için davetçilerin hayatlarını okuyalım. Onlar nasıl davet ettiler? Ve inanın iki kişi idama gidecek. Yandakine diyor ki ya şu konuda diyor İmam Şafii'nin fetvasını biliyor musun diyor. Ya sana ne normalde idama gidiyorsun. Ama o bunu hesaplamıyor. Aklına bile gelmiyor. Ben ilim sahasındayım. Benim ölümüme hakim karar vermez ancak Allah karar verir. Yani bunlar okudukça inanın insan utanıyor. Elbani Rahimallah çöplüklerden kağıt toplamış, oralara notlamış. Bunu nerede okuduk? Bir Arap alimi yazmış 14 ciltlik bir kitapta. Davette gösterilen yüksek gayretler. Buna yakın bir başlık atmış. Tarihten günümüze kadar ki davetçilerin hayatındaki o sahneleri yazmış. Gerçekten şöyle bir bakın. İnsan utanıyor, kendisinden utanıyor. Yani ben neden böyle değilim? Niçin böyle fedakarlık yapmadım? Ya bu da inşallah bizi bu davet sahasında harekete geçirebilir. Bir de kardeşler özellikle davet ederken bazen yanlış üslup sergiliyoruz. Bu yanlış üslubumuz tepkiyle karşılanıyor. Tepkiyle karşılanınca da demek ki bu iş benim işim değilmiş. Ben yaptım olmadı deyip kenara çekiliyor ve davet sahasında pasif görevler alıyoruz. Kardeşler davet sahasında pasif görevler de mutlaka vardır. Ama oraya biz gitmeyelim, başkaları gitsin. Bizim işimiz sürekli yani o projede en üstte olmak ve en zor işlere de olmak. Çünkü neden? Selef alimlerimizden biri diyor ki hayırdaki yarışta elinden geliyorsa kardeşine engel ol, seni geçmesin diyor. Yani sen o icra.
Bir de demin şey misali verdik. Araba misali vermiştim. Bunu davette nasıl kullanabileceğiz? Şimdi kardeşler şurası ruhlar alemiydi. Şu dünyadaki beden. Buraya geldik. Bu bedenle biz bazı bilgiler verdik. Bilgi ve tecrübeler yükledik. Bu bilgi ve tecrübeler ışığında bedeni harekete geçiriyoruz. Öyle değil mi? Mesela ben şuna inandım. Yani şu bilgi haznemde davet vardı. Feyzullah işte burada kardeşlere bu konuyu anlatabilirsin. Atladım, geldim. Bu bedeni kullanıyorum ben. Ama bu beden yarın işte bel fıtığı, vay dizim ağrıdı, böbreğim ağrıdı, şu ağrıdı, bu ağrıdı. Şimdi bu beden pasif olduğu zaman ister istemez nakliye işleri aksıyor. Bizim nakliye işlerin aksamaması için genç sıfır model arabalara ihtiyaç var. Şimdi düşün 25 yaşlar gibi genç, 15 yaşında, işte 30 yaşında vesaire. Şimdi beni Allah katında imtihan ettiren şu bilgilerdir. Ve cennet ya da cehenneme girmeme vesile olacak olanlar şu bilgilerin pratiğe geçmesidir. Şu bedeni Allah katında normalde hiçbir değeri yok. İşte bu beden bu bilginin taşıyıcılığını yapıyor. Ben şöyle algılıyorum. Diyelim şu yukarıdan bakıyorum bedenime ve bedenimle konuşuyorum ben. Bedenim asıl Feyzullah'a bakıyor. Emrindeyim diyor. Ben şu bedeni emrediyorum. Diyorum ki kalemi bırak. Tamam diyor, bak bırakıyor. Ama bu işçi bir gün yoruluyor. Yaşlanıyor, sakatlanıyor vesaire. O zaman şu bilgilerin çabucak insanlara ulaşabilmesi için genç beyinlere ihtiyaç var. Kardeşler bu da davet oluyor. O zaman yeni bir hedef belirledik. Hedef şu: bu bilgiyi en hızlı bir şekilde ulaştıracak kapasiteye sahip gençler avlamak tabiri caizse. Kimde o enerji varsa onunla ilgilenin. Onun hidayetine vesile olun. Bir şekilde önünü açın. O artık sizin ne diyelim bir şubeniz olmuş olur. Onun üzerine siz ecirler toplamış olursunuz. Tek bedenle az yol alınır. Çok bedenle Allah'ın izniyle çok yol alınmış olunur. Şöyle toparlıyorum. Davet konusu normalde 3 dosya halinde anlatılır. Bir, davet edilen, işte davetçinin vasıfları, öğrenmesi gereken bilgiler. 2, davette kullanılacak bilgiler. 3, davet edilecek kişinin işte psikolojik durumu, ona nasıl yaklaştırılacak üsluplar falan. Fakat önemli olan şeydir. Bu davetçi niçin davet edecekti? Eğer ben bu davetçiye niçinini anlatmamışsam diğer kısımları anlatmamın hiçbir mantığı yok. Çünkü neden? Dişi ağrımayan insana sen diş ilacı satamazsın. Ona veremezsin. Neden? İhtiyaç hissetmiyor.
Hedefimiz diş ilacı satmaksa bir kişiye, bir defa onun dişinin ağrıması gerekiyor. Ağrıtmak için çözümler bulmamız gerekiyor. Ne yapsam onun dişi ağrısın da benden bu ürünü alsın. İşte ben bugünkü derste Allah izin verirse size şeyi anlatmaya çalıştım. Yani ya Rabbi dedim, ben bu kardeşlere davetin öneminden ziyade davetteki ecirler ve bir Müslümanın hedefi en zirve olabilmeli. Bu mümkün mü? Evet mümkün. Bunu anlatmak istedim. Allah izin verirse şu an hepinize sesleniyorum. Bu iş bir kişiyle vallahi oluyormuş. Biz bunu tecrübelerini kardeşlerden gördük. Sizler de gördünüz. Ve bu mümkün. O enerji hepimize var. Ama gafletimiz, ihmalkarlığımızla o enerjinin üstünü biz kapatmışız. İnşallah elimizin tersi şöyle o külleri savurmuş oluruz. Kardeşler Allah razı olsun dinlediğiniz için. Doğrular Allah'ın, yanlış varsa şeytandan kaynaklanır. Önce Allah'tan sonra sizden özür dilerim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.